Evet, yepyeni bir bölümden hepinize merhaba. Karakterimizin gözleri kapalı bir şekilde sizi karşıladım. Bugün 20 level olmak için girdim oyuna. 20 level olup bu bölümü bitireceğim. Hızlı hızlı olalım. Merhaba büyücü. Profesör seni test etmek istiyor, öyle mi? Biz test edilenleriz. Biz Tuts'ları uykuya koyduk ama şimdi işimiz hani yarım kaldı diyor. Herkesi köleleştirmeye çalışacaklar. Order of the Fang'i yeniden kurmalıyız. Manders'larda güçlü ally'larımız var, ittifaklarımız var. Ama onlar işte struggling, yani çabalıyorlar, hani kötü bir durum içindeler. Onlara yardım ederek bizim güvenimizi kazan. Al-Hazred ve ben o büyük uykuda hani uyumuyorken diğerleri hani uyuyor. Eğer yardım gerçekten gönülden yardım etmek için buradaysan şimdi onları aramanın tam sırası. General Kabe'yi en son gördüğümde bu askeri lider Tutsları hani geri tutuyormuş ki uykuyu büyü yapabilsinler. Uyku büyüsünü. Sadece bu onun bu cesaretli için acı çekmemesini, çekmediğini umuyorum. Git ve Mander Rami'yi bul. Hall of Champions'ta Rami seni Kaba'yı bulmada yardımcı olabilir diyor. Evet, Rami'de görüşürüz. Evet, geri geldik.
I hope you've come to help them, Wizard.
Umarım yardım etmeye gelmişsindir Elizabeth. Çünkü bu yer taslarla yüzüyor.
You're not the only one looking for General
General Kaba'yı arayan tek kişi sen değilsin.
Order of
Tots, ayrıca Totslar da Order of the Fang'i arıyor. Ve korkuyorum ki detect edilmiş olabiliriz. Yani fark edilmiş olabiliriz.
Down before they find the general. Surely you're powerful wizard like yourself can take out the minions.
Bizi bulmadan önce, generali bulmadan önce onları yavaşlatmalıyız. Eminim ki senin gibi güçlü bir büyücü onların minyonlarını alabilir. Sphinx Sokvileri diyor yani. Hemen gidip bakalım. Sphinx Sokvi. Deckimize bakalım. Deckimiz yerli yerinde. Evet, bunları diyor. Şöyle dalalım hemen. İlkini sizinle birlikte keselim. Sonrasını ben keseyim.
Uuu, yanlışını yaptım. Bir tanesi boşa gitti. Biraz dikkatsizim. <laughs> Çünkü saat 1. Bunu çektikten sonra ben de uyuyacağım. Yarına çekemezsem diye hani video hazır olsun diye aslında bunu çekiyorum. Aynı zamanda da 20 level olmak istedim. Çünkü 20 level gear'ımız var biliyorsunuz. Bizi gerçekten daha da güçlü yapacak. Hemen Sandstorm'umuzu gönderelim. Bayağı da vuracak gibi Sandstorm'umuz. Tabii önce biz ölmezsek. Piplerimize bakın bu arada, 5 pipimiz var. Kritik. Gerçekten aslında pet'te kritiğin olması low level'lar için güzel olabilir. Çünkü gerçekten <laughs> çok fazla vuruyor. Ve bize bir şey dedi. Evet, oyundaki şeyden bahsediyor. Böyle piece'ler var artık. Bu oyuna yeni geldi. Set parçaları. O set parçalarını tamamladığınızda size özellikler veriyor. Sağ tıklayarak görebiliyorsunuz. Mesela 2 tane girersek artı 1 daha damage. 3 tane girersek artı 2 accuracy. 4 tane girersek artı 19 can. Bu şekilde. Ben hemen bunu da keseyip geleyim. Evet, General Kaba güvende öyle mi? Şimdilik. Şu an gördüğüm kadarıyla Order of the Fang'in inanıp güvenebileceği güçlü bir büyücüsün diyor. Teşekkürler.
General Kaba will speak only to someone carrying the seal of the Fang. To our horror, that evil Tut Nekhbet captured it before the Great Sleep.
General Kaba sadece Seal of the Fang'in, yani Fang'in mührünü taşıyan biriyle konuşacaktır. Şu anki durumumuza bakılırsa o Evil Tut Nekhbet büyük uykudan önce onu almış.
We must get it before he tricks the General into revealing himself. We shall see if you can defeat Nekhbet in his chamber.
General'in kendini hani ortaya çıkarmasından önce elde etmeliyiz. Bakalım diyor, Nekhbet'i yenebilecek misin diyor. Buraya hemen marklayalım. Gidelim Nekhbet'i yenelim. Evet, potion'umuzu içelim. Ve Nekhbet'e girelim.
Kiss that confidence goodbye as you see how little you are.
Ha. Güveninin rahatına bir hoşça kal diyor yani kısaca. Hemen. 560 canım var, hava atıyorsun. Evet. Bir sonraki Power Pip geldiği için şimdi öldüreceğiz. Çok iyi oldu bu. Evet. 830 vuruyoruz. Demek ki 2 blade, sadece 2 blade ile 830 vuruyoruz. Bunu unutmayalım. Hemen geri dönelim. Rami ile konuşalım.
You have the seal! I am sorry I doubted you, but I never thought I'd see someone more powerful than the Tuts.
Mühürü almışsın. Senden şüphelendiğim için özür dilerim. Asla senin gibi taslardan daha güçlü olan birini göreceğimi sanmıyordum.
I must stay here and keep my ears open, but you have restored my faith that the Tuts can be defeated. Thank you, friend.
Burada durmalıyım ve kulaklarımı açık tutmalıyım ama sen benim inancımı yerine getirdin. Tasların yenebileceğine dair teşekkürler arkadaşım.
Go, quickly! General Kaba is hiding in the treasure room up ahead.
General Kaba orada saklanıyor diyor. Ve beraber gidelim o zaman. Goldlarımızla, yani daha doğrusu balıktan kastığımız goldlarla aldığımız binek ile gidelim bakalım. Evet, General Kaba.
You bear the seal of the Fang.
Seal of the Fang'i taşıyorsun.
Tell me, wizard, what events occurred during my great slumber?
Söyle bana. Benim uykum boyunca ne oldu diyor.
You tell General Kaba about the Tut's desire to rule over many worlds.
Tatsların hani isteğinin bazı dünyalar üzerindeki hani rule'unu, yani yönetimini anlatmışız ona.
If only we had succeeded in crushing the Tuts earlier. I confess, Wizard, a soul scavenger sapped my strength by stealing my coin of destiny.
Keşke diyor Tasları daha önce yenebilseydik diyor. Başarılı olsaydık diyor. Hani bunu itiraf ediyorum diyor. A Soul Scavenger benim Coin of Destiny'mi alarak benim gücümü sapladı, yani durdurdu.
I tried to protect the Order of the Fang without it, but to my dismay, I couldn't, and we failed.
Order of the Fang'i onsuz korumak istedim. Ben yapamadım ve başarısız olduk.
If we are to defeat the Tuts this time, I'll need my coin of destiny.
Eğer tasları bu defa yeneceksek Coin of Destiny'me ihtiyacım var.
Please help me recover my strength by destroying that soul scavenger nearby.
Lütfen gücümü yeniden almama yardım et. O Soul Scavenging'i, yakındaki Soul Scavenging'i yenerek. Evet, burayı da hemen Mark Location diyoruz ve orada görüyoruz. Evet, Soul Chamber'a geldik. Bu son görevimiz bu videodaki. Çok kısa bir video olacak zaten. Hemen bunu da yaptıktan sonra 20 level gear'ımızı giyelim.
I will feed on the light in your eye.
Ardından size balıklarımı ve odamı göstereceğim, çiçeklerimi. Gözlerindeki ışıkla besleneceğim diyor. Tabii canım, tabii. Herkes aynı şeyi diyor zaten. Bakalım Power Pip gelmedi. Şöyle Balance Blade'imizi atalım. Bu arkadaş da Balance bu arada. 113 level Balance. Biz de 30 level'da bunu giyeceğiz. Skyrim Haste'da. Direkt bir pip ile başlayacağız. Şöyle biraz bakıyorum gear'ına. Nedense denge petlerinde şu spells olarak Bulwark hep var ya. Full Tartarus gear'i giyiyor ama biz Tartarus gear'i değil. Büyük ihtimal Waterworks gear'i kullanacağız. Ama tabii ki de hem Waterworks'u hem House of Scales'i yapacağız. Gerek yok aslında, biliyor musunuz? Ama olsun yani. Bir el pas geçeceğiz. Onlar da pas geçti. Güzel. Sandstorm'umuzu yollayalım. Tepegöz. Bu arada oyunda Steam'den oynuyorum ben oyunu ve oynama saatim şu an 333 saat. Ve oyunu bir ay önce aldım. Yani 333 saati 24'e bölersek hemen 13, yani yaklaşık 14 gün boyunca full aralıksız girmişim. Zaten girmediğim aralarda da uyuyordum diyebiliriz. Damage'i gördünüz bu arada kritikle. Evet, hemen General Kaba'ya geri dönelim ve level'ımızı atlayalım.
With this coin in my possession, I can feel my strength returning.
Bu altının, bu coin'in varlığında olmasıyla birlikte gücümün tekrar yerine geldiğini görebiliyorum.
We must prepare For battle.
Savaş için hazırlanmalıyız.
I hope I will not fail. But first, I need my...
Umarım fail olmam.
I gave it to Rami for safekeeping.
Sword'uma ihtiyacım var. Evet.
Go to him.
I am ready to teach you new abilities to enhance your prowess in magical duels.
Rami'ye vermiş. Evet arkadaşlar.
Speak to me when you are ready.
Hazırsanız öncelikle gear'ımıza bakalım. 9 saldırımız var. 10 resistimiz var. 5 accuracy'miz var. 23 kritiğimiz var. 23 de pipimiz var. Evet, gear'ımızı giyiyoruz. Gördüğünüz üzere. Krokopatra, Krokopatra, Krokana, Kahmen. Bunu da giyelim. Burada giyecek bir şey yok. Burada giyecek bir şey yok. Burada yok. Burada zaten yok. Ve bir de bu. Ve gördüğünüz üzere daha fazla Monstrous bekliyoruz. Daha fazla yerimiz var. Bir tane de bundan taşıyacağım. Bir tane bundan taşıyacağım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Olayımız tamamen budur. Şimdi hemen statlarımıza bakıyoruz. 14 damage olmuş. Resistimiz aynı. 5 damage kazanmışız. Ama power'imize bakın. 31 power. Gayet güzel oldu. Gördüğünüz gibi gear'ımız da bu şekilde. Hemen bakalım, bir görev daha yapayım mı? Gücümüzü görmek adına son bir savaş daha görebiliriz sanırım. Bu arada Entrance Hall'dakini göstermedim ama gösteririm. Hemen Hall of Champions'a Rami'ye geri dönelim. Rami'ye. Tipimiz de güzel oldu. HP'miz de arttı bu arada. 1325 HP'miz oldu. Oyuncuyu görüyorsunuz daha bu saatte. Gerçi yani bu saatte değil de farklı olabilir. Evet.
Honored one, I am afraid that all I have left of the sword is this.
Onurlu kişi.
Please take it to the great general if he needs it.
Bendeki kalan tek kılıç bu. Lütfen General Kaba'ya götür diyor. Umarım ona lazımdır diyor. Hemen General Kaba'ya gideyim, videoya açayım. Evet, geldik.
What?
Ne?
This is just a scabbard.
Bu normal bir kılıç.
How can I fight the Tuts with just a We must rebuild my weapon then. First, for the blade, I will need ice shards from the Glacial Avengers.
Evet, weapon'ımı tekrar yapmalıyız diyor. Glacial Avengers'lardan buz şartlarına ihtiyacım var diyor.
Ice shards should do the trick. You should be able to find them in this area.
Buz parçaları hani olayı yap çözmeli diyor. Onları bu bölgede bulmalısın.
Evet, gücümüzü görelim. Hiç enchantlamadım. Ölmeyecekler. Kritik. Çok iyi. Görevi verelim.
These will do nicely.
Bunlar işe yarar.
Well done. All right. Now I need some spider carapace to form the hilt. Ice Weaver shells should be perfect for it.
Uyduralım.
Win 4 of them for me in the Grand Arena.
Entrance Hall'a gidelim. Girdiğinizde yukarı çıkıyoruz. Ve burada.